Bu videoda sarf kitabının sonundaki soruların çözümünü yapacağız. İhtebir nefse, kendini dene diyor. Ayyini sigate sahihate fil esiletil atiye, bir on arası sorularda doğru şekli seçecekmişiz. Yani boşluğa gelecek doğru şekli. Şahidün sigatuhu, yani şahit demek bunun yapısı diyor. Yani şahit kelimesi ne tür bir yapıdır diyor. İsmi fail doğru cevap, fiili muzari yanlış, fiili emir yanlış, isim mef'ul yanlış, fiili mazi yanlış. Şehide yeşhedü den yeşhedüden fiili ismi fail nedir? Şahidun. Doğru cevap A'dır. Me'murani, bunun sigası ismi mef'uldür. B şıkkı. Yani emeradan emera emretti, me'murun emredilmiş, tesniyesi me'murani. İsmi mef'uldür. Küffarun, kafirun, kafirani, kafirune, küffarun. Cemi, ismi failin cemisi yani. İsmi failin cemisi, dolayısıyla A şıkkı doğru. Feceratun, facirun, facirane, facirune, fuccarun, fuccarun, feceratun ismi fail yine. Yani facir kelimesi, facir ismi failinin çoğul, cemi mükesseri, cemi mükesserlerinden biri yani. Burada diyor ki mehamidu diyor. Mahmudun, mahmudane, mahmudune, mehamidu. Mahmudetun, mahmudetane, mahmudat ismi mef'ul oluyor. Hamede'den gelmiştir. Ayyinil fiilel mazi fil cümlelil atiye. Aşağıdaki cümlelerde fiili mazi göster diyor. Ene ezhebi ben gidiyorum fiili muzari, eşrebi içiyorum fiili muzari, tefhasus mervetül merza, Merve hastaları muayene ediyor fiili muzari. Meriza hasta oldu fiili mazi, doğru cevap D. E, teamelu fiili muzari. Doğru cevap Denizli'nin D'si. Yerhamı fiili muzari, len yedhule fiili muzari, şerahu fiili mazi, doğru cevap C, Cumhuriyet'in C'si. Hadicetu la tektubu la tektubu fiili muzari, yedrusu fiili muzari. Aşağıdakilerde e, fiili muzariyi göster diyor. Esme'u ben dinliyorum fiili muzari. Doğru cevap A. El cunudu hezemu yendiler hezemu fiili mazi. Nahnu hadib hademna hizmet ettik fiili mazi. El a'da'u tereku düşmanlar terk ettiler fiili mazi. Nasarallah Allah yardım etti fiili mazi. Doğru cevap A. İhteril cümletel hati'e. Yanlış cümleyi seç diyor. Huve ekele doğru. Huve o ekele yedi doğru. Hiye şerbet doğru. O kadın içti. Ene şebi'tü ben doydum doğru. Nahnu atışna biz susadık doğru. Ente tabak T olacak. Tabak T olmuş. Doğru. Yanlış olan bu. Yanlış cümle bu yani. Burada ne yapacaktık? Hatalı cümleyi bulacağız. Yezra'ul fellah. Çiftçi ekin ekiyor. Doğru. Tahsudul fellahatu. Kadın çiftçi ekin biçiyor. Doğru. Er-ricalu yagrisune et-tüffah.
Adamlar elma ekiyor. Doğru. Tenbütünen nebatatü. Ene aktifu, ben çiçek biçiyorum. Yanlış olan bu. Yanlış ne peki burada? Burada ene aktifi doğru. Şurada siz ne yapıyorsunuz? Nebatatı, bitkileri e, biçiyorsunuz. Tenbütüne nebatati olacak. Yani şuradaki ötürü değil de esri olacak. Cemi müennes salim olduğu için. Yani hareke yanlışı var. E, nehi hazırı göster diyor. Ma rahime fiili mazi olumsuz. Lem neh yeşrab fiili mazi olumsuz. Lemma tedhul fiili mazi olumsuz. La terke binme nehi hazır. D. La yet'abu yorulmuyor. Bu nefi, nefidir yani olumsuzluktur. Doğru cevap e, Denizli'nin D'si. Ayinil hata fil esiletil ati on iki on yedi arasında hatayı bul diyor. Ma la'ibe lem yel'ab doğru. Yani oynamadı oynamadı. Ma dahiket lem tezhak doğru. Ma fehimtü lem efhem doğru. Ma nazarna lem nenzur doğru. Ma rakibte lem yerkeb yanlış. Ne olacak? Lem terkeb olacak. Yani burada ma rakibte sen erkek, lem yerkeb o kad o erkek olmuş. Şahıs yanlışlığı var yani. Hatalı olan bu. Lemma yesrik henüz çalmadı. Ma serega ba'du henüz çalmadı. Lemma tehrüp henüz kaçmadı. Ma herebet tehrüp herebte ba'du kaçmadın sen. Doğru. Lemma yescünü ma secenü ba'du henüz hapse girmediler. Doğru. Lemma temküsü ma mekes tüm doğru. Lemma katelna ma kateltüm. Ne olacak? Ma naktül olacak. Lemma katelna pardon lemma katelna zaten şey ya bu. Buradaki lemma şu lemma ile aynı değil. Lemmadan sonra ne gelmesi lazım? Fiil muzari gelmesi lazım. Burada diyor ki buradaki lemmanın manası öldürdüğümüz zaman demek. Lemma bu olumsuzluk değil. Lemmanın olumsuz olması için lemmadan sonra fiil muzari gelmesi gerekiyor. Burada fiil mazi gelmiş. Burada yanlış olan H'dir. Ma kateltüm ba'du henüz öldürmediniz. Bu ise e, öldürdüğümüz zaman demek. Len ya'bude o ibadet etme, asla ibadet etmeyecek. Len ta'bude sen asla ibadet etmeyeceksin. Len ta'budine nun düşmesi lazım. Yanlış olan C. Len e'bude len na'bude bunlar yanlış değil. C yanlış. Len yeşkuranun düşmüş doğru. Len yeşkurunun düşmüş doğru. Len yeşkurne nun düşmeyecek doğru. Bu yanlış. Nun düşmesi lazım. Bu da düşmez. Cemi müenneslerde düşmez. Cemi müzekkerlerde düşer. Tesniyelerde düşer. Bir de müfret muhatabada düşer. Yanlış olan hangisi burada yani? Şu.
Ma yerfe'u doğru, la yerfe'u doğru, lem yerfe' yanlış. Şu cezim olması lazım. Lemma yerfe'u doğru, lem yerfe'u doğru. Şuranın cezim olması lazım. Emri gaybi bul diyor. Lem yarif tanımadı. La yağfiru affetmiyor, affetmeyecek. Lemma yenzil henüz inmedi. Liyeseb gitsin doğru cevap. Len yezhara tezhara o ortaya çıkmayacak. Görünmeyecek. Evet, doğru cevap Denizli. Ayyin nefyel istikbali fil cümlel atiye. Nefi istikbal gelecek zaman olumsuzu. Bu olmaz çünkü la cezmetmiş. Burada la cezmetmiş olmaz, la cezmetmiş olmaz, la cezmetmiş olmaz, la cezmetmemiş olur. Doğru cevap bu. Yani la fiilin sonu cezmederse o la ne lası? Nehi lası, yasaklama lası. Bunlar nehi, bu ise nefi. E, la'dan sonrası cezimli yanlış. La'dan sonrası nun düşmüş yanlış. La'dan sonra nun düşmüş yanlış. La'dan sonra nun düşmemiş ama bu müennes olduğu için düşmemiş. Sorun yok yani. Bu da aa bir dakika. La teftahne babel kizbi ya benat. Ha, ya benat dediği için evet, ya benat dediği için bu da nehi. Evet. Ya benat demeseydi la teftah babel kizbi. Bunun nehi mi nefi mi olduğunu anlayamazdık. Ama ya benat diye seslendiği için ne? Bu da nehi oluyor. Şu bu ise nef. Ne, ne demişti? Nefil istikbal. Nefil istikbal bu işte. Çünkü la'dan sonrası ötüreli yani cezimli değil. İhtir sigatel münasebete liddamiri. Eneye uygun ne var? Nasara, nasarat, nasarte, nasarti, nasartü. H şıkkı. İhtedir cahdel mutlak. Cahdı mutlak neydi? Lem'den sonra muzari değil mi? Doğru cevap bu. C. Zaten lem bir tane var yani. Evet. Cahdı mutlak. Lemma teşheda. Doğru. İhtir cahdel mustarak liddamiri nahnuye uygun diyor. Lemma nenzil bu. He, e, ne yapmadık? İnmedik. Aşağı inmedik diyor. Lem nenzil pardon lem nenzil. İhtir tekide nefil istikbal li damiri hünne. Hünne olduğu için şu yanlış. Bu entünne için. Bu hüm için. Bu da entüm için. Bu ente. Bu da hünne doğru cevap bu. Tekidi nefi istikbal ne demek? Gelecek zamanın vurgulanmış olumsuzu. Nefi hali söyle diyor entünne için. Nefi hali neydi? Ma ile yapılıyordu değil mi? Entünne için. Ma teskutne doğru. Yanlış. Yanlış. Bu da nefi istikbal. Bu da e, hünne için bu. A şıkkı doğru.
İhter nefiyel istikbali damiri hiye için diyor. Hiye için la tenzuru doğru cevap bu. Bu niye yanlış? Çünkü bu nehi, bu yasaklama nehi. Emrin olumsuz yani. Bu da enti için zaten nehi. Bu enti için, bu da huve için nehi yani. Şu doğru. İhter emral gaybi damiri hu için emri gaybi seç diyor. Emri gayb liyektüb liyektübü doğru. Liyektübne litektübü liyektübüne. Evet, doğru cevap B. Nehiyel gayb li damiri hünne. Hünne için nehi gaybi seç diyor. Nehi gayb. Ne demek nehi gayb? La yefhemune olmaz. La yefhemne olur. Bu olur. La tefhemne entünne içindir. La yefhemne hünne içindir. Doğru cevap B. İhter emral hadırı li damiri enti. Enti için emri hadır nedir diyor. Üscüdi değil mi? Şu. Doğru cevap bu. Nehyel hadır li damiri entüma. Nehi hadırın önünde la olacak. Entüma la tesme'a. Evet şu. Bu yanlış çünkü sonuna nun düşmemiş. Doğru cevap D. Boşluğu doldur. Emri gayb uygun emri gayb ile diyor. Et tabibani iki erkek doktor olduğuna göre liyefhasa doğru cevap. A şıkkı. B'de nun düşmemiş. C'de entüma için emri gayb, emri gayb diyor. Bu entüma için, yani burada entüma yok yani. Liyefhasne olmaz, ifhasa olmaz. El mühendisûnel meşru'a. El mühendisûn liyektübü olacak. Doğru cevap bu. Yani projeyi ne yapsınlar? Yazsınlar. Doğru cevap bu. C müzekker, bu da C müzekker. Nehil gayble doldur. El amilatu la yerci'ne. Evet şu. La yerci'ne. Çünkü amilat burada ikinci şahıs değil yani. Üçüncü şahıs. İkinci şahıs olması için entünne yazacaktı. Ya da ya amilat. Ey kadın işçiler denmesi gerekiyordu. Bu var yani. Doğru cevap bu. La yerci'ne ileri büyük eve dönmesinler. Es-saigane iki şoför otobüsten inmesinler. Es-saigatane ama iki bayan şoför. La tenzila C şıkkı doğru. Boşluğu doldur emri, uygun emri hazır ile. Burada ya muvatinun iki, iki vatandaş demiş ihrifa olacak. Diğerleri yanlış. İhrifa tanıyın diyor. Kanunları bilin diyor. Ya Ayşe ve Fatımetü ihfada olacak.
E, sesinizi kısın diyor. Doğru cevap H. Nehi hadır koyacağız. Ya Halid ve Hasan sabahleyin ne yapmayın? La tahdura, sabah gelmeyin diyor. C şıkkı. Evet, doğru cevap C. Uy, e, uygun olumsuz fiil mazi koyun diyor. El ceddetü olumsuz fiil mazi arabaya el ceddetü ma terkebu. Evet. Bir dakika. Ma rakibet de doğru. Ma terkebu de doğru. Doğru, evet, ikisi de doğru. Bir dakika, bir daha bakalım. E, arabaya binmiyor. Arabaya binmedi. D de olabilir, H de olabilir burada. El ceddetü çünkü müennes bu. Bu da müennes olabilir. Bu şimdi ma terkebu burada ente de olabilir, hiye de olabilir. Dolayısıyla ceddetü hiye olduğu için. Bu da doğru. Bu da rakibet de doğru yani. Rakibet, evet. Boşluğu doldur. Uygun e, fiil mazi menfi, olumsuz fiil mazi ile doldur diyor. El muvazzafı erkek memur me, maaşı. La yeshab, lem yeshab doğru. Lem, e, len yeshabe çekmeyecek doğru. Aşık. Len yeshabe olacak doğru cevap. Olumsuz istiyor çünkü. Olumsuz. Bir dakika. Mazi olumsuz diyor. Affedersiniz, özür dilerim ya. Bir dakika. Bu gelecek zaman olumsuz ya. Mazi olumsuz değil ki. Bir fiil mazil menfi diyor. Lem teshab. Bir dakika. İmle el feraga bil fi'lil mazil menfi. Olumsuz mazi ile doldur diyor. Şimdi bu mazi değil zaten. Gelecek zamanın vurgulanmış olumsuzu. Bu olumlu zaten. Bu mazi ama lem teshab sen ya da o kadın bu. Sen çekmedin ya da o kadın çekmedi bunun öznesi. Burada ise o erkek var. La yeshab olmaz. Zaten mazi olumsuz değil. Le yeshab o da olmaz. Yani burada şunu biz şey yapalım. Yani le, lem yeshab dersek doğru olur şu. El muvazzafı lem yeshab olacak. Ee, muzari olumsuz ile doldur diyor. Er-racülü el muhsine. Muzari olumsuz. Len teşkura gelecek zaman olumsuz. Gelecek zamanın tekitli olumsuzu. Ma yeşkuru doğru. Bak, doğru yani. Ma teşkurine olmaz. Çünkü sen kadın var burada. Sen kadın. Ma yeş, lem yeşkur muzari olumsuz değil. Mazi olumsuz. Lemma yeşkur da mazi olumsuz. Dolayısıyla doğru cevap nedir? Ma yeşkur B'dir. İhteril kelimetel garibete, yabancı kelimeyi seç. Yani üç, bunlar arasında farklıyı seç diyor. Yevmün isim, fetaha fiil, el elmü isim, aliyyün isim, terkün isim. Yani fiil olan bu var. Dolayısıyla bu farklı.
Eyyü kelimetin tedüllü ala manen, bir anlama delalet eder. Kavrama yani kavram. Sabah anlam değil bir e, vakit ismi, zaman ismi. Halid erkek ismi, saadet bu doğru cevap, manaya delalet ediyor. Mutlu olmak yani. Anlam, soyut, soyut kavram yani. Kelp köpek, medrese okul, doğru cevap C şıkkı. İhteri sigatel münasebete liddamiri, hünne için uygun olan ne var burada hünne için? Seced ne var? Evet, doğru cevap D. İhteri sigatel münasebete liddamiri, hiye için olan ne var? Tabahat. Şu. Doğru cevap bu. İhteri cevabı sahih liddamir, enti için uygulanan enti'yi nasıl tarif ediyor bakalım. Müfret mi müfret? Müzek yok, müennes olacak. Bir kere bu müzekker olduğu için yanlış. Müzekker olduğu için bu da yanlış. Müzekker olduğu için yanlış. B ve D arasında kalıyoruz. Müfret müennes muhataba doğru. Müfret müennes gaybe yanlış. Doğru cevap Bursa'nın B'si. İhteri cevabı sahiha lil e, entüm için olan. Şimdi entüm neydi? Cemi. Müzekker muhatap. Doğru cevap A şıkkı. Cemi müzekker muhatap. Ayyini sigatel münasebete liddamiri humalil gaibe. Humalil gaibe. Evet. Tef, tehani. Doğru cevap teftehani. Huma teftehani. O iki kadın açıyor. Ketebti tektübine olacak. Bunun muzarisini soruyor yani. Ketebti'nin muzarisi tektübine. Aynı şahıs için. Maziye terhamne. E, rahimne olacak. Rahimne. Yok, rahim tünne olacak. Pardon şu. Terhamne siz kadınlar demek. Bu da rahim tünne siz kadınlar mazi. Bu muzari maziye diyor. Bu muzari, bu da mazi, evet. Ee, Ercahtıl mutlak neydi? Lem değil mi? Şu. Yani mutlak olumsuzluk demek. Lemden sonra muzarinin gelmesi ve geçmiş zaman olumsuzluğu. Diyor ki fe, e, mah ve babu fe ile fiili feriha yefrahu dördüncü bab değil mi? Neden dördüncü bab? Çünkü mazide ortası esre, muzaride üstün. Yani el babur rabi'u. Alime ya'lemu gibi. Evet, böylece buradaki soruları cevaplamış olduk.